Evet sevgili spor severler, herkese selamlar. Yeni bir videomuzda yine birlikteyiz. Evet, 1.5 gol üstle ilgili yeni videomuzda yine birlikteyiz. 1.5 gol üstte kalacağız şimdilik. Çünkü gerçekten takipçilerimiz de bizlere hak verecektir. 7 günde tam 31 tane maç verdik ve hepsi de tuttu. Hiç firesiz bir şekilde büyük bir başarı elde ettik. Bu konuda bir sürü yorum yapan arkadaşlarımız var. Yazdığınız yorumların hepsini gördüm. Hepsini de likeladım arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Birçok tebrik mesajı geldi. Yok artık dedirttin dediler. Gerçekten öyle yazdılar. Yani inanır mısınız da aynen o şekilde. Çünkü inanır mısınız yani bu bizim 5. ya da 6. videomuz olacak. 6. video olması gerekli. 6 videoda yapmış olduğumuz paylaşımlarla ilgili, maçlarla ilgili bütün hepsi 2 gol ve üzeri geldi ve gerçekten de bu konuda biz çok çok iddialıyız ve elimizden geldiği kadarıyla da az da olsa ufak da olsa bir şeyler katkıda bulunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii ki sizlerin de desteğiyle olacak bu işler. Ondan dolayı bu 7 günde o 31 maçı tam tamına tutturmakta mesele. Düşünün yani 31 maçı bir kupon haline getirsek, yani kupon nasıl uzunlukta olur bilmiyorum ama oranın ne kadar büyük olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Gerçekten çok büyük bir oran. Hepsini bir toplasanız yani 1.10, 1.15'lik, hatta 1.20-25'lik oranlar bile vardı. 1.5 gol üstteki o vermiş olduğumuz tahminlerde. Zorlayıcı oranlar da vardı. Ondan dolayı tebrikler arkadaşlar. Daha ne diyelim. Bu şekilde devam etmeye çalışacağız. Bugün 4 maçımız var. 4 maçımızla ilgili detaylı bilgileri birazdan sizlerle paylaşacağız. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi şöyle kısaca kanalımıza abone olursanız çok sevineceğiz. Bu duyurumuzu da yapalım. Yorum ve görüşleriniz bizim için çok önemli. Son videomuzda gerçekten 200'ün üstüne like gördük. Bu da çok çok sevindirici. Bu videomuzda hadi bakalım 300'ü bulalım. Çıtayı biraz daha yükseltelim. Tabii ki sizler de destek olmak istiyorsanız videomuzu paylaşırsanız çok çok seviniriz. Sosyal medyada falan artık kanalımızın ismini verip herkesi davet ediyoruz. Bütün kapılar açık. Kanalımıza abone olmanız tamamen ücretsiz bilgi gelip de başkaları gibi herhangi bir ücret mücret de istemiyoruz. Bu konuda burası tamamen ücretsiz bir platform olarak ücretsiz bir şekilde maçlarımızı vermeye devam edeceğiz. Böyle maç satanlarla, matanlarla işimiz zaten olmaz. Biz gelip de %100 garanti de vermiyoruz. Diyoruz ki işte böyle böyle Bu maçlardan 2 gol bekliyoruz. Gelmediği zaman da dünyanın sonu yok. Yani %100 diye bir kural yoktur arkadaşlar. Biz ha bu 31 maçın 31'i de tuttu. Ha bu bundan sonra da devam tutturur diye bir kural asla yoktur. Bir yerde mutlaka fire vereceğiz. O da gayet doğaldır. Yani bir gün olmazsa öbürsü gün yine vermiş olduğunuz maçtan tamamı tutabilir ya da tutmayabilir. Bu tamamen sizin kararınıza ve tercihlerinize bağlıdır. Tamamen sizin tercihiniz. Biz gelip de zorla bu maçları oynayacaksınız ya da ne bileyim bankodur, garantidir deyip kesinlikle bir şey demiyoruz. Demedik de ve demeyeceğiz de arkadaşlar. Evet. Kanalımıza tabii ki yeni abone olan arkadaşlar vardır. Belki videoyu ilk kez izleyenler vardır. Önceki videoları kaçırmış olan arkadaşlarımız bu taktikle ilgili ilk videomuzda paylaştığımız taktikle ilgili bilgileri her videoda olsa kısa kısa anlatmaya çalışıyoruz ki yeni gelen arkadaşlarımız en azından da haberdar olsunlar. Arkadaşlar bu taktik, yani iki gol taktiği üzerinde iki tane ana hususa bakıyoruz. Birincisi ev sahibinin favori olması gerekli. Yani ev sahibi takımın oranı 1.10'dan 1.70'e kadar, 60'a kadar o civarlarda, oranı o civarlardaysa bunu favori olarak sayıyoruz. Biz genelde 1.60'a kadar geliyoruz, bakıyoruz. Ondan sonrasında biraz soru işaretiyle yaklaşıyoruz. Yani 1.05'ten artık 1.60'a kadar olan oranların, ev sahibi verilen oranları değerlendireceğiz. Ondan sonra o oranlarda ev sahibi takımı varsa istatistiklere bakacağız. Son karşılaşmasını, yani oynamış olduğu son karşılaşmayı biz değerlendireceğiz arkadaşlar. Hemen evet, formül takımı son karşılaşması. Yani nelere bakacağız son karşılaşmasında? 3.5 gol alt olması gerekli son oynamış olduğu maç. Yani bu demek oluyor ki ev sahibi takımı geçen hafta mesela deplasmanda oynadıysa ve 2-1 bittiyse karşılaşma, önemli olan kim galip gelip galip gelmemesi önemli değil. İki takımın toplam gol sayısına bakıyoruz. 2-1 bittiyse, 1-1 bittiyse, 1-0 ya da 2-0 gibi skorlarla bittiyse bu karşılaşmayı değerlendirebiliriz. Ha, 4 gol olduğu zaman bırakıyoruz. Başka maça bakıyoruz. Çünkü 4 gol olduğu zaman o maçın 2 gol olma olasılığına girmiyoruz arkadaşlar. İstatistiklere göre bir takım önceki karşılaşmasında 4 gol attıysa ya da herhangi bir şekilde 4 gol yiyip de bol, bol gollü bir şekilde geçtiyse ondan sonraki haftada bol gollü geçecek diye bir kural anlamına gelmiyor. İstatistikler daha çok az gollü geçmesini görüyor. Ve 0-0 biten karşılaşmayı da kesinlikle almıyoruz arkadaşlar. Son maçı bir 0-0 bitmiş ise Bunu almıyoruz. Yani bitmemiş olması lazım. Favori takım mesela geçen hafta 0-0'lık bir karşılaşması varsa bu olayı da es geçip başka maça bakıyoruz. Yani 2 gol üstü takımı bu şekilde bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani maçı diyelim. Çünkü fark etmiyor kim 2 gol atsın. Bir maçta 2 gol oldu mu bizi kurtarıyor. Gelelim dünkü videoya. Dünkü video ile ilgili yine yukarıda şimdi görüyorsunuzdur. Linkini verdik. Aşağıda da zaten linkler var. Dünkü videoda 5 karşılaşma verdik. 5'te 5 yaptık. Hangi maçlarda? Hemen onları da şöyle sizinle paylaşalım. Polonya Ligi'nden Bielsko Stomil karşılaşması. Bu karşılaşma 2-0 bitti. Hamburg Sandhausen karşılaşması da 5-1 bitti. Sandhausen gerçekten <laughs> Hamburg'dan darmadağın etti diyebiliriz. Basel Sion karşılaşmasında da 2-0 bitti. Slavia Prag Japonya karşılaşması 4-0. Napoli Spal karşılaşması ise 3-1 bitmiş oldu. Yani burada toparlayacak olursak 3 tane 2.5 gol üstü rahat ve 2 tane de 2-0'lık skorlar var. Yani bizim vermiş olduğumuz 5 maçımızda bu şekilde rahat bir şekilde geldi. Değerlendiren arkadaşlara tebrikler. Umarım güzel bir şekilde bir şeyleri elde etmişlerdir diyeyim. Ve hemen sonraki, yani daha doğrusu bugünün pazartesi gününün bülteniyle ilgili karşılaşmaları sizlerle paylaşalım. Bülten çok kısıtlı olduğu için biz bu sefer 1.70 gibi oran, ev sahibine 1.70 oranlarında iki tane maçı aldık. Bakalım ne olacak? Çünkü bülten çok çok kısıtlı. Maç çıkarma konusunda fazla maç çıkaramadık. 4 karşılaşma bulabildik sadece. İlk karşılaşmamız hemen İsveç'ten olacak. İsveç'te Häcken Helsingborg karşılaşması. Burada 2 gol bekliyoruz arkadaşlar. Saat 19'da başlayacak. İsveç birincilik karşılaşması. Häcken Helsingborg'u ağırlıyor. Sonra da Odense Lyngby karşılaşması. Odense'de karşılaşmada 2 gol bekliyoruz. Saat 19'da bu karşılaşma başlayacak. Sonra İtalya'da Cittadella Perugia karşılaşması. Bu karşılaşmada da 2 gol bekliyoruz. Saat 21'de başlıyor. Ve bir tane daha 19'da olan bir karşılaşma daha seçtik. Atromitos Atin Larissa karşılaşması. Bu karşılaşmada da 2 gol bekliyoruz arkadaşlar.
Athena karşılaşması ve İtalya'daki Cittadella karşılaşmalarının oranları şu anda 1.70 civarlarında. Yani 1.70'i tercih etmediğimiz için fazla girmiyorduk ama dediğim gibi bülten kısıtlı olduğu için bugünlük 1.70'lik oranları da aldık. İçine bakalım nasıl olacak görelim. Açık söyleyelim, beklentimiz 4'te 2. 4'te 4 değil. Yani bu konuda gerçekçi olalım çünkü bültenin kısıtlı olması, baktığımız maçların birkaç tanesinin uymaması sisteme ve bu sistemde favori takımının biraz da 1.70'li oranlarda olması iki maçın, işte bu Cittadella ile Athena karşılaşması da dolayı beklentimiz 4'te 2, net söyleyelim. Bir bekleyelim bakalım ne olacak. Yani 4'te 3, 4'te 4 yaptığımız zaman yani 4'te 4 zaten süper başarı. 4'te 3'te de gerçekten çok iyi başarı diyebiliriz. Bu 4 karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz artık kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. 2 kuponla da nasıl istiyorsanız o şekilde bir değerlendirme yapın. Evet sevgili spor severler, bugünlük programımızda şimdilik bunlar vardı. 4 maç verdik. Umarım başarılı oluruz. Ben yani son artık yani 7 günde yapmış olduğumuzu tekrardan hatırlatayım. 31 maç ve 31'de tuttu. Yani bunu yapabilen varsa lütfen gösterin. Facebook'ta ya da ne bileyim Instagram'da ya da gerçi bizim şu anda resmi bir sitemiz yok. Facebook ya da Instagram sayfası ile ilgili. İsterseniz onu da sorayım size. Facebook ve Instagram ile ilgili sayfa istiyor musunuz? Bir söyleyin, ona göre kendimize ayarlayalım. Biz bir yapma aşamasındayız. Ama yorum ve görüşlerinizi yazarsanız Instagram olsun ya da Facebook olsun diye ona göre hangisi daha uygunsa onu açacağız. Bir şöyle bir şey yapalım, anket yapalım. Facebook sayfasımızı isterseniz bizden yoksa Instagram sayfası mı? Aşağıya yazın. Biz de bilelim ki ona göre bir şöyle bir anket açmış olmuş oluruz. Evet. Yeni videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Umarım pazartesi günü güzel geçer. Yorum ve görüşlerinizi yazın. Hepsini okuyorum. Hepsini de like'lıyorum. Yeri geldiği zaman da cevaplamaya çalışıyorum ama çok yorum geliyor. Ama topluca böyle bir yorumlara bir teşekkür edeyim. Çok çok sağ olun. Desteğe devam. Yeniden görüşmek üzere. Yok artık dedirtmek üzere. Bay bay.